Dostum, bu adamın kim olduğuna dair bir bilgin var mı? Bilmiyor musun? Aman sakın ona saygısızlık yapma ha. Zira kendisi dünyanın en büyük ve en kudretli hükümdarıdır. Ondan büyük bir lider şu ana kadar yeryüzüne hala gelmedi. Ne? Fransız milliyetçisi bir adam olarak Napolyon'un mu en iyisi olduğunu söylüyorsun? Ya da sen, harika izleyici dostum, kendi atalarından birinin mi dünyanın en iyisi olduğunu söylüyorsun? Tamam, belki büyük işler başardılar. Fakat siz bu adamın yani Cengiz Han'ın hayat hikayesini biliyor musunuz? Adam dünyanın en büyük imparatorluğuna sahip olmuş bir lider. Dünya nüfusunun %10'unu yok eden bir adam. Evet, Moğol hükümdarı Cengiz Han. Hey Cengiz Han, dostum hobilerin nedir? Adam öldürmek, ülke fethetmek, korku salmak, dehşet saçmak. Oo, etkileyici. Fakat daha sağlıklı nelerim var? Gemi kaptanı olarak vakit geçirmekten çok zevk alıyorum. İyi de sen karanın hükümdarısın. Deniz ne alaka? World of Warship sağ olsun be kanka. Boş vakitlerimde bilgisayarımda dümen sallıyorum. Peki nedir bu World of Warship? World of Warship takım tabanlı stratejik bilgilerinizi kullanacağınız harika grafiklere sahip deniz savaşı temalı online bir oyundur. Oyunda sahip olduğunuz zırhlı gemileriniz ile tıpkı Barbaros gibi denizlerin padişahı olabilirsiniz. Okyanusta birden fazla düşman gemilerine karşı hızlı manevra ve strateji kabiliyetiniz ile üstün gelip harika ödüller kazanabilirsiniz. Evet, o küçük odanızdan Pasifik Okyanusu'na açılabilirsiniz. Hem de bunun için uçak bileti ödemenize gerek yok. Çünkü World of Warship'le bu artık mümkün. Hem de ücretsiz bir şekilde. Ne? Siz değerli takipçilerime vereceğim bir kod sayesinde daha güçlü mü olmak istiyorsunuz? Elbette dostum. Bu yüzden oyuna yeni başlayacak olan siz değerli dostlarıma açıklama kısmında vereceğim kod sayesinde 2 adet büyük savaş gemisine, milyonlarca krediye ve 7 günlük premium hesaba sahip olacaksınız. Hadi dostlarım, siz de dümen başına geçerek denizlerin efendisi olabilirsiniz. Detaylar açıklama kısmında. Konu dağılmasın. Nerede kalmıştık? Evet, Cengiz Han'ın sahip olduğu büyük kudrette. Peki daha önce defalarca dediğim gibi herkes anasının karnından imparator olarak çıkmıyor. Bakmayın bizim dirsek çürütüp genç yaşta çalıştığımıza. Kaderimiz böyleymiş birader. Dilerseniz Cengiz Han'ın o acıklı hayat hikayesine ve askeri ücretle çalıştığı yıllara gidelim. Yani 1162 yılına. Sonra ben de dedim ki, oğlum hadi lan teneke. <laughs> Ya Yesugey şefim, vallahi kabile şefi değil de komedyen olmalıymışsın. E bizde de yetenek var ama harcanıyoruz be kardeşim. Kabile şefisin be aga, ne harcanması? Oğlum zamlar belimizi büktü. Sen gelmiş ne diyorsun? En son Tatarlara karşı bir sefer yapmıştınız efendim. Ganimete ne oldu? 3 bana bir kabileye. Bu böyle olmayacak. Bütün işler bana kilitleniyor. Ama en az ben kazanıyorum. Ya kapatın bu bahsi. Yapacağımız şefim, müjdeler olsun. Bir bebeğiniz oldu. Erkek mi kürtaj mı? Yesugey Moğol bir kabile şefiydi. Tatarların başına bela olmuş bir şefti. Öyle ki Tatarlara karşı yaptığı bir akından dönerken bir de ne görsün? Karısının karnı burnundaydı. Ulan ben seferdeyken nasıl oldu bu iş? Gibi saçma bir şey düşünmedi. Karısı doğum yaptığında yanlarındaki şaman bebek hakkında bir kehanet ortaya sürdü. Efsaneye göre bu bebek dünyaya hüküm sürecek bir lider olacaktı. Bunu duyan babası ona Timuçin adını verdi. Ve oğlu Timuçin'i diğer oğullarından daha üstün gördü. Timuçin daha 9 yaşındayken babası onun evlenmesini istedi. Nitekim onlarda gelenek olarak 10 Yaşında olan bir çocuk evlenme çağına erişiyor. Eminim ki hepinizin aklına 10 yaşında bir çocuğun gerdek gecesinde verdiği amansız mücadelesi geliyor. <laughs> Acaba o çadırda işler nasıl yürüyor? Neyse, herkesin geleneğine saygı duyalım. Yesugey oğlu Timuçin için karısının kabilesi olan Onkratların yanına gitti. Orada oğluna uygun bir eş buldu. Fakat Timuçin hala evlenecek yaşa gelmemişti. Bu yüzden Yesugey ve kızın babası tarafından bir anlaşma yapıldı. Anlaşmaya göre 9 yaşındaki Timuçin evlilik çağı olan 10 yaşına kadar kayınpederinin denetiminde olacaktı. Yani burada bir sene boyunca evin reisine hizmet edecekti. Babası oğlunu bırakıp geri dönerken Tatarlar tarafından saldırıya uğradı ve zehirlendi. Yatağa düştü ve sayıkladığı tek isim Timuçin olmuştu. Onun hemen geri gelmesini emretti. Son nefesini oğlunun yanında vermek istedi. Timuçin hemen yola koyuldu. Lakin geldiğinde babası çoktan vefat etmişti. Timuçin o gün çocukluğunu 9 yaşında kaybetmişti. Evet, bir günde yaşlandığım doğrudur. Ne oldu lan? Instagram hesabını mı çaldılar? Ne oldu mu? Babamı kaybettim birader. Bırakın da artık olgunlaşalım. Peki şimdi ne yapacaksın? Ne mi yapacağım? Babamın izinden gidip büyük bir şef olmayacağım tabii ki de. Daha da büyük hayallerim var benim. Bir kral. Belki de bir imparator. Ya da daha büyük bir şey. Mesela az siktir lan bak. Defol buradan. Aynen öyle. Küçük Timuçin o gün ailesiyle birlikte kabileden dışlandı. Akrabalar ona yardımcı olmadı. Öz amcası bile. Akrabaların akbaba olduğunu biliyorsunuz zaten. Neyse, bu zor günlerde Timuçin ve ailesi sefalet içinde yaşamaya başladı. Bu sefalet yıllarından sonra yaşı ilerleyen Timuçin babasının zamanında ona ayarladığı kızla evlenir. Daha sonra yeni ve taze gelin olan Börte düşman kabileler tarafından kaçırıldı. Timuçin harekete geçti ve Merkit kabilesinin içinden geçerek onları darma duman etti. Karısını kurtardı. Daha sonra Timuçin adım adım güçle tanışarak gücüne güç kattı. Bu sırada kan kardeşi ve en iyi dostu olan Camuka ile arası açıldı. Birkaç çatışmadan sonra Camuka kaybetti. Kaçarken yanında güvendiği adamlar onu alıkoyarak Timuçin'e teslim etti. Timuçin de Camuka'yı kendisine teslim eden adamlara aynen şunu dedi. Efendim, Camuka'yı size teslim ediyoruz ve sizin hükmünüzü kabul ediyoruz. Umarım iyi niyetimizi anlarsınız. Teşekkürler gençler. Yaptığınız iyiliği unutmam. Karşılığını elbet alacaksınız. Çok teşekkür ederiz efendim. Neyle mükafatlandıracaksınız? O pis kellenizi sefil bedeninizden ayıracağım. Ne? Neden? Hanlarına ihanet eden yarın öbür gün bana da ihanet eder. Sıçtık. Moğolların gizli tarihine göre Timuçin Camuka'ya tekrar arkadaş olmalarını ve yanında olmasını teklif etti. Camuka bunu reddetti ve kendisinin bir asile yakışır şekilde kanının dökülmeden öldürülmesini, cesedinin yüksek bir yere gömülerek saygıdan mahrum edilmemesini rica etti. Timuçin de senin hayatını bağışlamak istediğim halde bunu kabul etmiyorsun. Öyleyse seni kendi arzuna göre kanını akıtmadan öldüreceğim dedi ve onun kemiklerinin kırılarak öldürülmesini emretti. Camuka'nın ölümü Cengiz Han'ı bütün Moğol kabilelerinin tek lideri yaptı. Yani bütün Moğol kabilelerini tek bayrak altına aldı ve 1206 yılında devletini kurdu. Sonra da kurultay ona Cengiz Han ismini verdi. Beyler, artık devlet işini hallettik. Sırada bu devleti büyütmek vardır. Eczaneye mi uğrasak? Saçmalama gerizekalı. Cengiz Han'ın kafasındaki planlar hala yürürlüğe girmemişti. Üstüne üstlük artık yeni bir tehdidi vardı.
Çin. Cengiz Çin'in kendi sınırlarında böyle bir devletin varlığına izin vermeyeceğini biliyordu. Bu yüzden Çin'i fethetmeye karar verdi. Önüne Çin Seddi çıktı. Fakat Cengiz Han Hobbit'teki Bilbo'nun taktiğini uygulayarak Çin Seddi'nin etrafından dolaştı. Önüne gelen Çin askerlerini birer birer yok ediyordu. Çin İmparatoru altına sıçmış olmalı. Her şey öte kimi Çin askeri de Cengiz Han'a teslim oluyor ve onun hükmüne girmek istiyordu. Köylüler Moğolları ilk defa görmüştü. İki yabancı kültür. Cengiz Han köylere saldırdı. Gücünü herkese göstermek istiyordu. En büyük mutluluğu da savaştan sonra ele geçirdiği bölgelerin zenginliğini ele geçirmekti. Her şeyi para olarak düşünmeyin be birader. Başka şeylerden bahsediyorum. Mesela bir bölgeyi ele geçirdikten sonra eline neler geçer? Altın, at, yemek, doğal kaynak. Bahsettiğim bunlar değil be kardeşim. Kadın, kız, cıbırlar. Cengiz Han ele geçirdiği bölgelerdeki kızları ve kadınları kendisini eğlendirmesi için himayesine alıyordu. Yani o dönemlerde Cengiz Han'ın ayağını bastığı yerlerdeki kadınların birçoğu belki de hamile kalmıştı. Anlayacağınız herif ele geçirdiği bütün bölgelerin kaymağını yiyordu. Fakat Uzak Doğu'da onu daha büyük ödüller bekliyordu. Beijing, yani Pekin. Cengiz Han Pekin önlerine geldiği zaman karşısında devasa bir sur, yani duvar gördü. Bozkır steplerinde savaşan ordusu bu duvarların karşısındaki orduyla mücadele edemezdi. Cengiz Han'ım, ne bok yiyeceğiz? Heriflerin aşağı inmeye niyeti yok. Lan oğlum, hala size bir şeyler öğretememişim. Taktik oğlum, taktik. Ne yapacağız efendim? Şehre erzak sokmalarını engelleyeceğiz. Böylece açlıktan kırılacaklar. Bu harika bir taktik efendim. Peki biz ne yapacağız? Tabii ki parti. Cengiz Han ve ordusu şehre yiyecek girmesini engelledi. Yani bir nevi beklemeye başladılar. Zamanları çoktu moruk. Onları sabahın 8'inde yani karga bokunu yememiş bir saatte kapıda patronları beklemiyordu. Ele geçirdikleri yiyeceklerle ziyafetler çekiyorlardı. Diğer yandan mancınıklar inşa ediyorlar ve şehre girmenin yollarını arıyorlardı. Cengiz Han kendisinden emindi. Ya düşünün dostum, adamlar Pekin'i bir hapishaneye çevirmişlerdi. Şehirde açlık kol geziyordu. Millet vahşi bir hayvana dönüşmüş, birbirlerine saldırıyordu. Yani açlıktan yamyamlığa başlamışlardı. Halkın çoğu da ölmeye başlamıştı. Bu kadar yeter. Harekete geçiyoruz. Cengiz Han ve ordusu harekete geçti. Teslim olanlar bağışlanacaktı. Karşı gelenler Moğolların gazabıyla yüzleşip yok olacaktı. Lakin şehrin komutanı hala güçlü bir bölüğe sahipti. Harekete geçen orduyu ok yağmuruna tuttu. Efendim, ön saftaki askerlerimizin hepsini kaybediyoruz. Geri çekilmemiz lazım. Lan oğlum, ön safa asker yerleştirecek kadar mal mıyım ben? İyi de onlar kim? Çinli esirler be kardeşim. Cengiz Han ön saflara Çinli esirleri yerleştirmiş ve öyle harekete geçmişti. Sonuç olarak adam Pekin'e girdi ve verdiği sözü tuttu. Yani kendisine karşı gelen Pekin'i yerle bir etti. Askerler bir ay boyunca yağmaladı, öldürdü ve tecavüz etti. Şehir insanların yağlarıyla kaplanmıştı. Duvarların arkası insan kemikleriyle doluydu. Her şeyi yok etmişlerdi. Cengiz Han'ın gazabı merhametinden daha büyüktü. Bütün bu barbar hareketlerine karşı kendisine boyun eğenlerin canını bağışlamıştı. Çin teknolojik olarak Moğollardan daha ilerideydi. Böylece Moğollar onların teknolojilerini ele geçirdi.
Bu nedir lan?
Neye yarar ki?
Cengiz Han 65 yaşına geldiği zaman emekli olmadan hayatını kaybetmişti. 21 yıllık saltanatı boyunca büyük işler başarmıştı. O hayattayken herkes onun ismini duymuş ve onun korkusuyla yaşamıştı. O Moğolların atası Cengiz Han'dı. Yakın zamanda Cengiz Han ile alakalı başka bir videoda gelebilir. O zamana kadar videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.